Hepinize selamlar
Hepinize selamlar
Hepinize merhaba arkadaşlar.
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 Arkadaşlar bugün yanımda kuzenlerim var. Arkadaşlar e, kardeşimi biriktirdi. Tam bayağı kutu var. yirmi beş tane bayağı bir sürü kutu var. Kupa yolunda ve Brawl Pass'te bir sürü kutu var. Bunları size söz verdiğimiz gibi tatile girdik ve arkadaşlar kuzenlerimle birlikte sıra sıra açacak herkes. Arkadaşlar hemen başlayalım. Çünkü uzun bir kutu açılımı olacak diye hissediyorum. Kutulardan mı başlayalım? Büyük kutudan.
Hayır.
sekiz bit sonradan alalım bence.
Tamam.
Hayır abi
Küçükten büyüğe
Al.
ya.
başlayalım.
Sekiz mi kaldı?
Bak kaç kutu? Bir dakika. Evet arkadaşlar herkes dört kutu açacak. Ben üç kutu açacağım arkadaşlar. Şu anda altı kişiyiz benle birlikte. iki tane kardeşim, üç tane kuzenim var. Bu arada hoş geldiniz kuzenler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Kardeşlerime söylemem gerek yok, zaten yanımdalar hep. Eren'den başlayalım. Aç üç kutu.
Hadi bismillah arkadaşlar. Evet açıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar birincisinden bir şey çıkmadı.
Evet arkadaş.
Arkadaşlar Eren'in üç kutusu kaldı. Aç Eren. Hızlı aç. İki kutu açacaksın. Bir tane daha. Son, son bir tane daha açacaksın. Son. Arkadaşlar çıkmadı. Şimdi Aslı kuzenimde. üç, dört kutu Aslı. Şöyle arkadaşlar birincisinden bir şey çıkartamadı. Bir tane daha aç. Arkadaşlar üçüncü kutuyu açıyor. Aç.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Bir tane daha aç. Son kutu.
Tamam.
Arkadaşlar bir şey çıkaramadı. Sırada küçük kardeşim Eymen'de arkadaşlar. Dört kutu açacak. Bir. Evet arkadaşlar bir. Hızlı aç Eymen. İki. Ses versene.
Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor bana da.
Üç. Bu üç olacak.
Üç.
Hadi biraz çıksın.
Evet arkadaşlar.
Eymen şanslıdır.
Arkadaşlar bu da son kutu.
Evet.
Eymen genellikle şanslı olan çıkar ama bilmem.
Çıkmadı. Ee, Emre'de şu an kuzenimde. Dört tane aç.
Şu anda dua ediyor.
Umarım en iyi karakter çıkar. Çıkmamış karakter çıkar arkadaşlar.
Hadi. Hadi dört tane.
Hop.
Aç.
Hızlı tıkla,
doksan sekiz altın.
Çıkacak hadi.
hızlı tıklamalıyım.
Peki.
Hızlı tıkla. Ve Frank çıkardı arkadaşlar.
<laughs>
Emre ilk kutusundan Frank çıkardı. Arkadaşlar üç kutusu var şu anda Emre'nin. Aç.
Devam ki.
Hadi bir tane daha çıksın. Hadi hadi. Çıkmaz galiba.
Çift.
Çıkmadı arkadaşlar. İki kutun kaldı Emre. Aç. Bir tane. Tamam aç. Hızlı aç. Arkadaşlar bir tane daha aç son.
Şansa bak. Ondan sonra Arda'da.
Çıktı mı? Do- kaç altın verdi göremedim arkadaşlar. Yok çıkmadı, tamam. Şimdi Arda'da dört kutu Arda.
Dört.
Hızlı aç biraz.
Benim şansım yok ki çıkmaz.
Çıkmaz deme, şansını dene.
Bir. Arkadaşlar inşallah bir şey daha çıkacak. İki. Üç. Arkadaşlar.
Ve son kutusunu açıyor.
Dördüncü kutuyu aç. Biraz hızlı. Arkadaşlar bir şey çıkaramadı Arda. Arkadaşlar şimdi ben açıyorum. Ha bismillah. Ya hak. Hızlı hızlı açıyorum. İlkinden bir şey çıkmadı. Heh. İkincisinden de bir şey çıkmadı. Hadi. Üçüncüsünden de bir şey çıkmadı. yirmi üç kutudan sadece Frank çıkardık. sekiz biti Eren al. Al.
Alıyorum arkadaşlar. Aldım arkadaşlar.
Arkadaşlar mega kutuyu da küçük kardeşim açacak. Ee, altını alıyorum. Fark etmez. Bunu da sen aç. Mega kutuyu sen açacaksın Eymen.
Açıyorum.
Arkadaşlar. Bunu da Frank'e verelim.
Umarım altı yazar.
Bunu da Frank'e verelim arkadaşlar. Nerede Frank? Aa, burada Frank arkadaşlar. Arkadaşlar verdim yüz elli, iki yüz altın. Mega aç hemen.
Açıyorum.
Arkadaşlar açıyor.
Ya Allah. Bismillah. Ben açacağım.
Aç. beş yazdı ya arkadaşlar. Çıkmadı.
Altı yazsaydı belki.
Arkadaşlar bunları da Frank'e veriyorum. En şanslımız e, Emre'ymiş. Bu büyük kutuyu da ben açıyorum. üç tane açmıştım. Ve arkadaşlar kırk dokuz verdi. Çıkmadı. Arkadaşlar bu kutu açılımı da böyleydi. İki karakter çıkartabildik. Birisi sekiz bitti. Yani böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar.
İyi seyirler arkadaşlar.
Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki kutu açılımlarında görüşmek üzere.
Abone olun, like atın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar abone olun, like atın. Abone olmayı ve
Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı ve de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.